Hadi bakalım Yamaç, sendeyiz.
Nene.
Nene mi?
Nane.
Heh, nane.
Nene.
Evet. İki. <laughs> Bugün öğrendiklerimizden biri kesin. Bakayım. Bakayım.
Tane.
Bakayım bakayım. Heh, aferin tane. Evet, seç. Bakıyoruz, bakıyoruz. Düşün onu, düşün onu. Neydi? Yine sorunsuz seçmiş. <laughs> Maviye bak. Yamaç, maviye bak.
At. Ta.
Ta yanındakiyle birleştir.
Tat.
Ama bunun ne olur? Tan.
Tan.
Seç başka. Seç başka.
Ata.
Bakayım, aferin ata. Hadi bir tane daha. Çünkü bir ikisinde zorlandım. Bir tane daha.
Anne.
Anne. Doğru. Aferin. Yamaca da bir alkış. Aferin Yamaç. Aferin. Kazandın. Aferin.